Bugün Mustafa Acungil'in yazar yolculuğunu biraz inceleyeceğiz. Yazmaya ne zaman başladınız?
Aslında benim için yazmakla konuşmak biraz iç içe geçmiş konular. Hani konuşurken yazıyor gibi cümleler halinde konuşuyorum. Yani ev halinde de biliyorsun hep böyle.
Ev halinde de izleyiciler de video halinde görüyordur.
Evet, yani hani konuşmak benim için zaten yazılı cümleler gibi bütünlüğü olan, noktası virgülü olan, öncülü sonrası vesaire ayarlanmış bir şekilde olan bir durum. Bunun afantlıkla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Aslında kendime ifade etmek için, yani bilinçaltımın bilince görsel gönderememesi, video gönderememesi, duyguları böyle paketli bir şekilde canlı halde gönderememesi, daha soyut göndermesi sebebiyle ifade etmek benim zaten içsel olarak yaptığım bir şey. Yani bilinçaltım da bilincime ifade ederek bir şeyleri aktarabiliyor. O yüzden de dil kullanması, soyut bir dil, sesi olmayan bir dil kullanarak yapıyor bunu. O yüzden kendini ifade etmek, anlatmak, bu benim için çok içsel bir süreç. Bu zamanla hani çeşitli konularla ilgili konuşmaya dönüştü. İlkokulda bile sınıfın önüne çıkıp konuşmak konusunda çok heves ve istekliydim. Sonrasında da işte lise sonunda şiir yazarak başladı yazma konusu. Daha sonra da işte internette bloglar vesaire gibi teknik alanlardaki uzmanlıklarımla ilgili başlayıp diğer konulara, gelişimle ilgili konulara doğru yayılarak böyle bir aslında hani belirli bir an yok. Böyle en baştan beri çeşitli ifade etme kavramı ergenlik zamanlarından beri, tabii daha önceki ifadeler de aslında en temeline doğru gidersek zannediyorum ilk ınga. <laughs> Evet, onun başlangıcı gibi gözüküyor.
Gaile yazmaya başladım mı diyorsun?
Yani arada herhangi bir yerde burada yazma başladı diyebileceğim bir yer yok gibi sanki.
Peki neden şu aralar biraz daha yazarlık odaklı gibisin? Ben bunu biliyorum. Neden ve nasıl oldu bu sürecini biraz anlatır mısın?
Buradaki temel kavram da kitap aslında. Yani hani blog yazısı da yazıyorsun, Instagram'da post da yazıyorsun ama bir şeyi kitap olarak ifade etmek, kitap bütünlüğü içerisinde ifade etmek. Bu da benim için çok kritik, önemli noktalardan bir tanesi. Mesela ben dergi okuyamıyorum kolay kolay. Ya da diyelim ki makale okuyamıyorum ama hani diyelim ki bir bilim insanının yazdığı bir tane makaleyi okumak bana zor geliyor ama aynı konuda derinlikli olarak hacimli bir kitabını okumak çok daha doyurucu geliyor ve yapabildiğim bir şey. Çünkü ilgilendiğim konuyu daha bütüncül, çevresel olarak anlamaya çalışmak benim için önemli. O yüzden de hatta tek kitap bile değil, Yazarın tamamını okumak ya da bir konuda çok sayıda kitap okumak. Mesela diyelim ki dünya tarihi bir tane iki tane değil de 8 tane, 10 tane, 15 tane okumak gibi. Böyle bir kavramaya, anlamaya yönelik olarak bütüncül bir yaklaşımım var. O yüzden de böyle parça bazlı şeyler bana o kadar sevimli gelmiyor.
Sanki burada yazarlık okurluğun, sağlam bir okurluğun olmasından da çok beslenmiş durumda gibi. Bu kadar anlamaya yönelik derinleştirme, çokça kaynaktan bir konuyu inceleme gibi şeylerle birlikte sağlam bir birikime de getirdin gibi hissediyorum ben.
Bu üretimle bağlantılı olarak da şimdi bu kitap konusu, yani kitaba olan ilgim zaten doğal bir ilgi. Temel olarak beslenme şeklim, ana beslenme şeklim yaşam zaten. Ama hani okumayla ilgili baktığımız zaman kitaplar. Mesela ilgilendiğim konuların gidip bölümünü okumak falan gibi, yani <laughs> sosyolojiyle ilgili lisans okumak, tarihle ilgili lisans okumak vesaire. Bu şekilde derin ilgilenmeyi, kapsamlı ilgilenmeyi seviyorum. Yaptığım üretimde de bu kitaplar, bölümlerin ötesine ne ile geçtim aslında? Çevik yaşam danışmanlıkları, grup oturumları ile birlikte insanların yaşam deneyimlerinden öğrenmek kanalı açıldı.
Sanki burada olay sadece teorik şeylerden öğrenmekten yaşamın içine girip biraz daha pratikliğe doğru döndü ve orada da farklı bir öğrenme ivmesi yakalandı gibi. Sonrasında ne oldu?
Orada özellikle ilk yıllarda daha böyle teoriye yönelik çalışma ağırlığım biraz daha fazlaydı. Hani beslendiğim kaynaklardaki konuları yaşamlara getirmek. 1-2 yıl sonra diyelim ki son 5 yıldaki çevik yaşam danışmanlıklarını düşünecek olursak ilk 1-2 yıldan sonra o darmadağın oldu. Çünkü aslında yaşamın çok daha zengin olduğunu gördüm ve doğrudan yaşamdan gözlem yaparak yaşamdan öğrenmeye başladım. Ve o arada yazdığım kitaplara da bir ara verdim aslında. Bir süredir kitabım çıkmıyor.
Evet.
Bu arada temel olarak yaşamdan biriktirme yapmaya başladım. Yani burada videolarda anlatımlar yapıyoruz, muhabbetli kapanışta insanlarla canlı konuşuyoruz, atölyelerde daha derinlikli olarak konuları ele alıyoruz ama artık bu gözlemler ve uygulamalar o kadar birikti ki yani bir yerde diyelim ki bir birebir danışmanlıkta söylediğim bir ifadenin ya da 2 dakika konuşup geçtiğimiz bir konunun arkasında ben de şu anda yazılmayı bekleyen bir kitap var. Hani belki 20 tane falan kitap birikmiş durumda. Biliyorsun şu an 2-3 tanesini beraber çalışıyoruz. Hani yayına bir hayli yakınlaşıyorlar, hızlanıyorlar.
Yayın sürecinde ilerliyor, evet.
Dolayısıyla artık böyle bu birikim kitaplar olarak aktarılabilecek seviyeye geldi. Benim için tadı burada çıkıyor zaten. Yani hani videoda anlatmak da çok güzel, birebir danışmanlık, grup oturumları, bunların hepsi çok keyifli. Ama benim için şey gibi, hani dergi okumak gibi ya da fasikül okumak gibi bunlar.
Bunu artık daha derinlikli ele almak, daha derinlikli aktarmak istiyorum mu diyorsun?
Evet. Nasıl ki kitap okumayı daha keyifle yapıyorsam, bu aktardığım konuları da bütünlüklü olarak kitaplar halinde ortaya koymak da benim için çok daha keyifli oluyor. Bu hani danışanlar için de ya da videoları izleyenler için de çok daha böyle zengin bir kaynak olarak yer alıyor olacak. Hani aynı yine konuşmakla yazmak arasında çok fark gözetmeme olayını düşünecek olursak, hani aslında sayfalarda beraber konuşmak, muhabbet etmek tabii ki ya da ekranlarda beraber konuşmak, o kelimeler üzerinden akan kelimelerle o muhabbeti sağlamış olacağımızı umuyorum.
Peki şimdi bu son birkaç yılda bunları yaşamda öğrenerek, insanlarla beraber bunları geliştirerek gibi şeyleri sağladık. Buradan kitabı yazma aşamasına geçmek sana nasıl farklılıklar yarattı, etkiler yarattı ve bu kitaplar kimin için diye sormak istiyorum.
O birikimi fark etmek gibi bir etki oluşuyor. Ya mesela bunu şeyde de çok yaşıyorum. Yani birkaç yıldır bilinci geliştirmeyi bıraktım artık Çevik Yaşam'da. Daha böyle gevşek viteste çalışıp, öğrenme modunda çalışıp, yaşamlardan öğrenmek, gelen sorular, karşılaştığımız durumlarla ilgili bilinçaltımın yaptığı çıkarımları bir yandan anlatıyorken dinlemek falan gibi durumlar çokça yaşadım ve bunlar birikmeye başladı. Kitap yazarken bunlar çok daha derinlikli olarak ortaya çıkıyor. O genel külliyatta yaşamdaki olaylarla baktığımız zaman aynı anda birkaç tanesi birden üst üste geliyor ve her birinden birkaç cümleyle kritik konuları seçip o yaşama odaklayıp oradan ilerleme durumu söz konusu oluyor. Ama kitap olarak yazarken baktığımız bütünleşik açıyı detaylı olarak çalışmak, kademe kademe ortaya koymak, bir serip ondan sonra detaylandırıp onlara böyle keyifle dalmak, içinde yolculuk yapmak söz konusu oluyor. Çok daha böyle bütünleşik, kavramları çok daha iyi anlayıp temelini oturtabileceğimiz bir zemin oluşturmuş oluyorum. Hani şeyde videoları izleyenler bazen kavramların içerisinde, çünkü bizim kavramların hemen hepsi orijinal ya da dışarıdan kullandığımız kavramları aslında çok daha farklı yorumlayarak kullanıyoruz.
Farklı bir şeyler kastederek kullanabiliyoruz.
Dolayısıyla böyle video izleyenler falan bir süre sonra, böyle bir miktar video izledikten sonra, dile alıştıktan, aşinalık kazandıktan sonra, birkaç muhabbetli kapanışa geldikten sonra çok daha farklı bir dünya olduğunu algılıyorlar.
Evet. Aşinalıklar ancak.
Kitapta bence bunu daha denetimli bir yolculuk gibi, daha böyle molaları, durakları belli bir yolculuk gibi yapma şansı olacak.
Toparlı biraz daha sanki. Ben insanların genel kavramlarının çok değiştiğini, çevik yaşamla birlikte, onu özümsemekle birlikte yaşamında çok temel böyle arkadaşlarıyla sohbet ederken bile kullandığı kavramlarının düşünce şeklinin çok değiştiğini, geliştiğini görüyorum. Kitapla çok daha sağlıklı bir aktarımla güzel olacaktır bu.
Mesela çelişki ve çatışma yaşamdır'ı düşünelim. Yani geliyor olan, yaklaşıyor olan kitaplardan bir tanesi. Yani insanlar çelişkiyi ve çatışmayı kötü bir şey olarak görerek geliyor çevik yaşama. Sonra fark ediyorlar ki ya bu Yaşamın özü aslında. Bunda bir sorun yokmuş. Muhabbetli çatışmaya doğru ilerliyorlar. Ama bu normalde çeşitli konuların içerisine denk geldikçe, videolarda denk geldikçe, danışmanlıkta denk geldikçe, grup oturumlarında, muhabbetli kapanışta, atölyelerde denk geldikçe yapıyorlar. Ama Çelişki ve Çatışma Yaşamdır kitabında bunu böyle mantıktaki kökenlerinden alıp Doğu Batı karşılaştırmasını yapıp kademe kademe, ölçek ölçek oradaki modelleri, İşte 1-0 modeli,
Daha toparlı bir şekilde onun üzerine gidebiliyorlar. Oradaki modelleri o videomuzda daha detaylı konuşuruz.
evet. <laughs> İşte videolarda böyle oluyor.
Ama <laughs>
Çünkü bir yere sıkışmak durumunda olduğumuz için, bir süre olduğu için hani çok giremiyoruz belirli şeylere. Ama kitap zaten o odakla ilgili, okurun istediği zaman istediği kademede, yaşamında ne zamana dağıtmak isterse, hangi zamanlarda okumak isterse yerleştirebileceği şekilde yer aldığı için o derinliklere çok daha rahat, keyifli bir şekilde girebiliyoruz.
Daha kendi dileyenin daha derin, detaylı girebilmesi için daha iyi bir zemin, daha geniş çerçeveli bir zemin sunuyor.
Tabii derin detaylı derken yine konuşma havasında en karmaşık kavramları bile tatlı tatlı konuşarak yine.
Güzel. Evet. Peki son olarak bu kitaplar kim için diye tekrar sormak istiyorum. Bu soruyu cevaplandırmadık. Bence benim için mi, benim için bir şey var mı sorusunu cevaplandırmak önemli diye düşünüyorum.
Yazdığım kitaplara temel olarak baktığımız zaman, yani şu ana kadar yayınlanmış olanlar, şu an editoryal süreçte olup yakında önümüzdeki haftalarda, aylarda yayınlanacak olanlar ve yazmayı düşündüğüm ufukta yer alan kitaplar temel olarak yaşamla ilgili, yaşama odaklanan, yaşam becerilerine odaklanan kitaplar. Dolayısıyla yaşamla derdi olanlar ya da yaşamla keyifle böyle irdeleyenler, kendi yaşamlarını anlamak, incelemek, detaylandırmak, daha iyi, yaşam kalitesi daha yüksek bir yaşam içerisinde olmak derdi olanlarla bunun nasılı üzerine kitaplar temel olarak. Yani insanlar ne istediklerini aşağı yukarı biliyorlar. Günlük operasyonlarını yönetmekte de epeyce becerilere sahipler. Ama o günlük operasyonlar yaşamdan istedikleri şeylere taşımıyor kendilerini. Neden taşımıyor? Oradaki nerelerde, hangi yetkinliklerde sorunlar var? Nasılla ilgili cevapları odaklanıyorum, onları inceliyorum. Ve bence çok kritik bir konu da bunlar edinmeleri gereken yetkinlikler, dönüşmeleri gereken şeyler değil. Çünkü biz donatılı bir şekilde geliyoruz. Bu yaşam becerilerine zaten sahip olarak ya da bunlara çok hızlı sahip olabilecek esneklikte geliyoruz. Dolayısıyla temel insani etkileşimleri olan herhangi bir toplumdaki bir insan genetik olarak, biyolojik olarak ve sosyal olarak bu donatılara sahip durumda oluyor. Ama neye sahip olduğunun farkında olmuyor çoğu zaman. Kitaplar bu işte Sahip olduğumuz insani beceriler, yaşam becerilerini daha iyi kavramak ve bunları kullanarak yaşam kalitemizi artırmak, bunu nasıl yapabileceğimiz üzerine. Aslında yaşam mühendisliği desek sanki uygun olacak gibi.
O zaman ilgilenenler için bu kitap ve kitaplarla alakalı gelecek aşamaları takip edebilecekleri şekilde Mustafa Acungil Çevik Yaşam'ı sosyal medyadan buradan takip edebilirler. Yazar olarak geliyorsunuz.
Evet, sayfalarda da, ekranlarda da, satırlarda, kelimelerde de buluşmak üzere.